Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını istersiniz? Ölürsem kabrime gelme istemem. bitmediğiniz bitmediniz ama <laughs> Bu ilk ölüşüm değil. Affet Allah'ım çok yoruldum. Her gün her gece bakalıyorum. Sen buraya gömmeni istiyorlar. Niye? Giden gelen görsün beni abi. Sana beyin alacağım. Abla kıvrımlı. Kötü havalarda mezarıma kimse gelmesin. Yalnız katile söyle. Beni yağışlı havada öldürmez. Hoş geldiniz. Umarım eliniz boş gelmemişsiniz. Sana ne gelir baklava? Sana baklava ne? Bence mezar taşına karşıyım. Bir tahta olsun yeter. Tahta mı? Tahta tabi. Zorla mı gitti? Ben öldüm yazardım herhalde. Fiko. Dolu mu la bu tip? Vatan sağ olsun. Vatan için buradayız, görev için buradayız. Dünyada yaşayamıyoruz, kara kız bulamıyoruz da Mars'tan nereden bulak, nasıl bulak yani? Giderken yanımda kesinlikle annem olurdu. Bir de sıkılmamak için test kitabı. Sizi bana düşmanlarım mı yolladı? Batı kentte oturuyorum zaten. Kızılay'la arası Mars kadar vardır. Senin ben sıfatını sikiyim daha. Buradan memnunum yani Ankara güzel yer benim için. Ankara, Ankara, güzel Ankara. Ama sırf uzaylılarla arkadaş olmak için taşınırdım yani. Gel o da kanda silahını ha! Nasıl döneceğim lan dengeni? Amına koydunuz lan bakayım! Yani taşınmam gerek yok. Sen gelme ulan ayı. Taşınırdım. Tek başıma kafamı yaşamak için. Hastasıyız dede. Taşınırım çünkü dünyanın boku çıktı. Affet Allah'ım çok yoruldum. Her gün her gece bak alıyorum. Bir gece vakti alıp da canımı çakamaz oldum. Dünya kahretsin. Whatsapp? Ee? Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani karı kız düşürme şeyi olabilir yani. Ya bu internette çok böyle karı kız dolanıyor diyorlar. O doğru mu ya? Ne ya? mi? Hamsalak uygulaması olur herhalde. Az siktir lan. <laughs> <laughs> Atıl kurt. <laughs> Türkiye'nin kısaltması Türk deniyor. Yeni çıkardım mı Türk oluyor. Türkiye. Yandım Fatma yanıyorum. <laughs> Yan Ara bul. Ara beni bul. Ankara beni bulsun. <laughs> Yürüt geç. <laughs> Abla çekil kendini yakma hadi. <laughs> Öldü kesin ben bizim Türk kızların yaptığı şey görüldü. Çünkü sürekli özüm hep görüldü bırakıyor lan kızlar. Ne demek lan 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 sıkı sana kafana kıran. Uygulama naber falan olur derlerdi böyle. Baba naber. Naber nedir lan? Ben almış. Naber nedir lan? <laughs> Junior olurdu kısa boylu çünkü. Ben Kısa değilim. Siz çok uzunsunuz. Ah! Kedi. Çünkü kedi gibi bıyıkları vardı. Ses etme Allah verdi. Yılan. Hiç miyim canım. Yılan sevmiyorum. Kilatlı çarap. <laughs> şeftali. Şeftali'ye benziyor çünkü. Şşş <laughs> bak lan şeftali. O kafandaki ne lan? Şsako, çöplükten cevap mı edin lan? Or Oros, bir de Or... bakın. Or Orman güzeli. Şişme bebek ya, <laughs> bir farkı yok dumak. <laughs> Hain derdim. İki gün duygularımla oynadı, iki günde bırakıp gitti. <laughs> yıkık derdim. Sen yıkık mısın? Evet, yıkırım baba. Sana zor maruz kalıyorum. Bu da mı başımıza gelecekti? Oğlum ben yıkıkmış. <laughs> Kesinlikle para. Para diyor, para, para. Ya karakter daha önemli ya. Para olduktan sonra bok çıkabiliyor. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın he. Kızlar bana bakar. Bak götüme. Bak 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 iyi bak. Bence karaktere bakarlar. Çünkü kadınlar insandır. Kobayız lan biz Gökhan. Kobay kobay amına koyayım kobay. Maymunuz biz. İnsan değiliz ki. Parası olup da karaktersiz olmasındansa parası olmasın karakteri olsun bu daha önemli bence. Başım. Oh, mazlumu getirin bana. Kadınların iç duyguları çok farklıdır. Onları herkes anlayamaz. Ben bunu biliyorum. Kanka şu aşk hayatım var ya ağzımıza sıçtı ya. Zarf geldi bir baktım sözümün düğün davetiyesi. Düğün davetiyesini gönderdi bana. sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin? Ya selamun aleyküm derim herhalde. Aleyküm selam baba. Allah Allah Allah. Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin? Valla bir güzel bela okurum var ya. Buradan ta Ankara'ya kadar. Yok senin okuduğun bela tutar mı lan? Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin? Ya, eski sevgilim yok o yüzden çok cevap verebileceğim bir soru değil. Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin? Benim hiç sevgilim olmadı. Temiz aile kızım. Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin? Sen çiğden ben bu. Senin çıplıyorum derim. Salak salak konuşma lan! Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin? Neden evlendin? Evlendim mi? Evlendim. En mutsuz şehri bence Kayseri. Çünkü oradayım ve gayet mutsuzum. Bana öyle bakma. Bence Muş. Neden? Çünkü elit değiller. <laughs> Zip, <ya. gülüyor> Adana'dır. Çünkü eski sevgilim Adanalı. Adanalı lan bir. Adanalı da lan? Bayburt bence. Yani haritada yeri bile yok hani. Bunu alın. Bak bunu buradan alın. <laughs> Bayburt. Çünkü nerede olduğunu kimse bilmiyor yani. Yeter ulan yeter! Yeter! Türkiye'nin hiçbir şehri mutsuz değil. Sadece kendi kendine bir problem çıkarıyorlar. Get the fuck bak, yürü lan! Ankara olabilir. Çünkü baya gri bir yer. İnsanları zaten yobaz. Deniz yok. Hangi Ankara vuran bu bildiğimiz Türkiye Ankara? Konya. Konya yolundayım! Ulan kodumun kamyoneti! Efendim tamam, yasak ilişkinizi telefona nasıl kaydedersiniz? Hemen göstereyim. Gösterelim anam. Top secret diye geçer. Ne yapacağım İngilizceyi? Kabirde geçmez, mezarda geçmez. Banu. Kalsın basamaktan giderken ayağım kayıyordu. Dikkat et bebeğim. Allah abi boşluk diye kaydederim. Hayatımdaki olan bir boşluktu yani. Baba yaşar diye kaydederim ya. Yaşar mı yaşamaz mı bakarız işte ona göre. Ne alakası var lan? Ne alakası var? Hırsız diye kaydederdim. Kalbimi çaldı çünkü. Kalbimi gelmedi, geri gelmedi, geri gelmedi, gelmedi. Ben herhalde tüpçü diye kaydederdim. Niye her boşaldığında gelip doldursun diye mi? Özel film çeviriyorum. Nasıl? Ee, sevgili alıp konuşurum. Ee, mantıklılar konuşurum. Öyle. Şey... Ee, ara şeylere girmem kesinlikle. Yalanlarınızı giymiş hey O konuda <laughs> fikrim yok. Hadi <laughs> <laughs> tek kaldığımda güzel geçirdiğim anları düşünürüm. <laughs> Sevgilimle hoş romantik bir film izlerdim. <laughs> Rap dinim abi ya. Rap dinim. Adana merkez patlıyor herkes. Şeker atan kopmalık açıyor son ses. Bir eğlence türüyle uğraşıyorum En büyük aşklar nasıl başlar? Yani aşka göre değişir. <laughs> Benimki başlamadan bitti. Ya başlasaydı belki güzel olacaktı. Şu tipine bir bak. Nasıl başlar oğlum? Buluşmayla, anlaşmayla başlar? Giderdik delikanlıca. Canlı canlı teklif ederdik. Ya Raya Merro. Çoraplar Mercedes'e, kızlar bir kere versiniz. <laughs> ben yaşamadığım için bilmiyorum. Ben yaşamadığım için bilmiyorum. <laughs> Çocukluktan başlar. Ee, babanın omuzunda maça giderken tribünde böyle babanın omuzunda böyle sevinirken gol sevincinde. Sus lan! Nefretle, nefretle başlar. Nefretle bence istememekle başlar. İstemiyorum, istemiyorum onu görmek. Sevişmeyle başlar bence. Tövbe ya Rabbi. Lan biraz evvel ne anlatmıştım Anladım. ben zina ile ilgili ha? Buyur. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur? Üçüncü olur abi. Amca seni ben havana koyayım. Sonuncu olur. <laughs> Sıfır olur. Sıfır olur. Sıfır olur. Alayınızın amına koyun lan. Dört mü? Anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Birinci. Birinci tabii ki de. E, <laughs> i̇kinci. Birinci. Nasıl buldunuz? Bilmem oğlum ölçmedim ki ama. Bin İkinci geçen. Birinci olur. Sus lan. Sütümü Ne kadar ilginç bir laftan geldi. Birinci olur. Kapat şu telefonu kayacaktır Telefon hakkını kullan abi. Kapattı yüzüme kapattı. <laughs> İki buçuk veya üç yaşına kadar kendimi erkek sanıyordum. Sonra kuzenimle yani erkek bir kuzenimle plajdayken görmüştüm ve hani bende neden yok diye ağlamıştım. Ne kadar meraklısınız ya. Bir tane parfüm şişesine arkadaşım tuvaletini yaptı. Sonra sevmediğimiz bir kız alıp onu sıktı. Usan mı hocam? Usan mı? Ortaokuldayken derse girmemek için yangınlar aramaya çalıştırmıştım sonra arkadaşım bu yüzden okulda atıldı hala kimsenin haberi yok Oh çok güzel oldu Aferin size ee, En yakın arkadaşımın sevgilisiyle beraber çıkıyorum şu an ve ondan haberi yok <laughs> Oğlum o senin yenge yenge Arkadaşım bugün götüne ellerim Hoşuma gidiyor böyle kuru biraz ince hafif Besmeyen misin? Giy bir buçuk senedir sevdiğim bir kız var ve ben bir buçuk senedir açılamadım. Ee, bunu buradan itiraf edeyim. Dila seni çok seviyorum. Junior olurdu kısa boylu çünkü. Ben kısa değilim siz çok uzunsunuz. Ah! Kedi çünkü kedi gibi bıyıkları vardı. Ses etme Allah verdi. Yılan. Hiç öpmeyeyim canım Yılan sevmiyorum. laklı şarap. Şef Salih. benziyor çünkü. Şş bak lan şeftali O kafana kine lan. Şş senko çocuktan çapmıyedin lan. Or! Orospu da bakın. Orman güzeli. Şişme bebek gibi <laughs> bir farkı yok domruk. Hain derdim. 2 gün duygularımla oynadı, 2 günde bırakıp gitti. Adıyla, Yıkık derdim. Sen yıkık mısın? Evet yıkıyorum baba. Sana zor bulan maruz kalıyorum. Bu da mı başımıza gelecekti? Oğlum bir yıkıkmış. <laughs> of çok şey. Farklı yerlere gidebilir konu. Burası karışacak vaziyet alın. <laughs> ben söylemeyeyim sen benden iyi biliyorsun. Benim bilim, bilim caltımla oynama hikmet. <laughs> Tahmin ediyordum böyle bir şey olacağım. abi Biliyordum böyle olacağım. Yeterli oldu mu? Abi o sabuk hareket yapıyorsun. Top. Uçak. Uçak da iniyor mu? Aa, yeter benim tane. Ego. ego. Ego, ego. Ego, ego. Söyle abi. Bu işte bir boku bilemediniz ya. Tabii ki de Türk bayrağımız yani. <laughs> Aa, bunun cevabı olmayan bir şey ama. Ya, ben bu işleri hiç sevmiyorum ya. Ya ne istediklerini onlar da bilmiyor ki. Gerçekten mi? her şeyi istiyorlar mı? Her şeyi istiyorlar. Mesela? Ya ne bileyim bir garipler yani. <laughs> ne isterler? Seks isterler. Ya bütün sırrı bozdun ya. Kadınların çok konuşmamasını isterler herhalde diye düşünüyorum. Sen konuşma, soner. Erkekler sadece cinsellik ister. Asla duyguya bakmazlar. Bir şiirde benden. At yalanını sikiyim inananı. Ne ister? <laughs> Erkekler doyumsuz yani istemekle bitmez onların şeyleri. Batsın, ya, he, he. Ateş bulsa çakmak ister, bal görse kaymak ister. Yemin ediyorum bu bardağını götüne sokarım ya. Dayınızın tek kız kardeşinin kocası neyiniz olur? Dayımız, dayımızın? Dayım yok benim. Dayı mısınız lan? Hayır değiliz. Dayımın kız kardeşinin kocası. Bilmem. <laughs> <laughs> Bilmiyorum. Bilmem oğlum ölçmedim ki ama. Rus... Anam oğlum oğlum. Anam benim anam. Anam! Dayımızın kızını ko, Dayımızın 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 damadı olur Ösele bası bolu bası bolu E dayımın tek bir Kız kardeşi var Onun kocası Babam olu <laughs> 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 temiz mi olur? Kuzen mi olur? Yeğen mi olur? Elçim amına koyayım elçim Teyzem Kocası Kocası teyzemin kocası olur Bu dünyada boşuna yaşıyorsun Götünü kaşıyorsun. Babamız. Baba. <gülüyor> Baba. <gülüyor> Baba.